Engin gel, Engin gel.
Geldim, kör müsün?
Çeşitse çeşit, modelse model, tarzsa tarz. Biz daha ne yapalım bu milleti anlamıyorum ki ya.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Envai çeşitle geldik Engin. İndirim de yaptık. Yeni ürünler de getirdik. Kışlık sezonu da açtık. Sezonu açtık, bir de mala fiyat yaptık Engin. Daha ne yapalım Engin? Aç Engin aç, kaydı tekrar aç. O kadar konuşamayız ya. Konuşsak bunu nasıl giyeceğiz de paylaşacağız. Engin baksana bir sürü çeşit var ya maşallah. Envai çeşit bak, yarım fermuarlı kazaklarımızdan tut klasik gömleklerimize, klasik gömleklerimizden tut sivitlerimize, montlarımıza kadar.
A few moments later.
Pantolondan jagger'ına kadar her şeyimiz var Engin ya. Yok yok bizim dükkanda. Bütün herkese filintamoda.com'a takibe bekliyorum. Hem YouTube'da hem Instagram'da hem TikTok'ta hem de Facebook'tayız. Her platformda varız. Herkesi bekliyoruz. Engin kolu çıkan montumuz bile var. Hem yelek oluyor hem mont oluyor sezonuna göre. Ekstra para vermene gerek yok. Gördüğünüz gibi bütün envai çeşitimiz var arkadaşlar. YouTube'dan gören Instagram'dan, Instagram'dan gören TikTok'tan, TikTok'tan gören tekrar YouTube'dan abone olmayı unutmasın. Hem takip hem abone. Gel Engin gel.